yirmi ikinci soru f fonksiyonun birinci ve ikinci türevleri birbirine eşitleyen denklem reel kökü olmadığına göre demiş fx fonksiyonu olabilir. A şıkkı x küpün birinci türevi üç x, ikinci türevi altı x. Bunları eşitlediğimiz zaman şuradan bir sıfır gelecek. sıfır ve iki. Yani x hem sıfır olabilir hem iki olabilir. O halde iki tane kökü var. İstenilen şartlara bu uygun değil. Kök istemiyorum. B şıkkına bakalım. Birinci türev üç x kare artı iki x. İkinci türev altı x artı iki. Düzenlersek üç x kare eksi dört x eksi iki oldu, eşittir sıfır. Çarpanları ayıramasak da bir diskriminantı inceleyelim. B kare yani eksi dördün karesi on altı eksi dört çarpı üç çarpı eksi ikiden bu kısım pozitif oldu. Demek ki birbirinden farklı iki reel kök var. B şıkkı da olmadı. C'ye bakalım. X küpün türevi üç x kare eksi iki x karenin türevi dört x eksi birin türevi sıfır. İkinci türeve bakalım, altı x eksi dört. Düzenlersek üç x kare eksi on x artı dört olarak gelir. Diskriminantını inceliyoruz hemen. B kare yani eksi onun karesi eksi dört çarpı üç çarpı dört yüz eksi kırk sekizden elli iki oldu. Yine sıfırdan büyük. Bu da olmadı. D şıkkına bakalım. X küp eksi dört x kare artı sekizin türevi birinci türevi üç x kare sekiz x ikinci türev altı x eksi sekiz. Eşitledik birbirine ve düzenledik. üç x kare eksi on dört x artı sekiz eşittir sıfır. Bunun da diskriminantı sıfırdan yine büyük gelecektir. Çünkü eksi on dördün karesi yüz doksan altı. Sonra eksi dört A C kısmı da yine yüz doksan altıdan küçük olacağı için nedir? yüz doksan altı eksi dört çarpı üç on iki çarpı eksi doksan altı. Yani diskriminantımız yüz geldi. E şıkkına bakalım. X küp artı on x'in türevi birinci türevi üç x kare artı on. İkinci türevi altı x. Bunları birbirine eşitledik ve düzenledik. Yine sol tarafta artı on eşittir sıfır. Bunun diskriminantına bakalım. Eksi altının karesi b kare eksi dört çarpı a çarpı c dersek bu kısım otuz altı eksi yüz yirmi yaptı. Yani sıfırdan küçük reel kök olmayacak. Cevabımız E şıkkı olarak gelir.